Yerine daha koymuyor.
Yani zirvede verilen temel mesaj benim gördüğüm
Bizim Türkiye'de zorunda.
Zorunda yani, yoksa
kadarıyla şeffaf,
Yani olumsuz
alt kesim
öngörülebilir
etkilenecek kesimleri mutlaka
ödül
ve kurala dayalı
kompanse
zaten biraz da IMF'in şeyinin değişmesinin nedeni Amerika'da falan da biliyorsunuz sol dedikleri bir politika uygulanmaya çalışılıyor.
politikaların daha etkin sonuç vereceği. Ve bu çerçevede de ben mesela para politikalarının nasıl tasarlanması gerektiği, makro finansal politikaların nasıl tasarlanması gerektiğinden bahsettim.
Orada işte bugün baktığın zaman eyaletler vergi veriyorlar. Halk bizim koyduğumuz bir tane harcamayıp benzine koymuyor.
Çünkü burada asıl öne çıkan faktör,
Evet.
Kaldı Amerika'nın halkı da halk burada bir şekilde sisteme entegre olmuyor.
orada sabahki oturumda da bahsedildi, dayanıklılık konusu. Yani dışarıdan çok belirsiz bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Bunları dışarıda bıraktığın zaman müthiş bir yoksulluk
Her türlü şoklar geliyor. İşte o gün bir gün fırtına oluyor,
Doğru. Amerika'da evet.
Onun için yani
öbür gün işte başka bir
Evet, doğru.
ben özellikle yani bizler
Doğru.
en azından iklim şoku geliyor.
aslında gelecek iktidar planımız
Sonra ardından savaş çıkıyor.
İşte biz de yapıyoruz.
Bu şoklar bitmeyecek.
Yani hepimizin bilgisi farklı olduğu için biraz
Yani dünya belirsiz bir dünya olmaya devam edecek. Böyle bir dünyada yapılabilecek en iyi şey kendi ekonomisini dayanıklı kılacak reformları gerçekleştirmek.
Ya alacağınız tablo öyle yani mükemmel bir tablo falan olmuyor. Yani gerçekten enkazın enkazının enkazını yapacaksın.
Bunun için de daha liyakatli ve şeffaf,
Bunun altında 9 ay sonra, 10 ay sonra seçim, yerel seçimler
doğru.
ayağı yere basan genel politika çerçevesine ihtiyaç var.
olacak. Benzer seçim yerel seçimler böyle.
Temel mesaj budur diye düşünüyorum.
Çok güzel anlattınız.
%50'ye çıkması meselesi. An meselesi.
Pekala, dayanıklı olan ayakta kalacak, öyle mi?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Yeni dünyada.
Kesinlikle. Dayanıklılık temel tema. Her ülke şokları yaşayacak ama işte tabiri caizse Amerika hapşırınca eğer biz zatürre oluyorsak o zaman ayakta kalamıyoruz. Bunu yaşamamak için de kendi ekonomimiz için o gerekli reformları yapıp sağlamlaştırmamız gerekiyor. Ben de bugün en azından para politikası ve finansal istikrar bağlamında böyle bir dayanıklılığa nasıl katkıda bulunabilir bunu anlatmaya çalıştım.